Evet, merhaba gençler. Geçen dersin devamı niteliğinde bu ders. Evet, kod yapısını biraz daha geliştirdik. Ve temas kodu bu. If eğer daire nesnesi kediye temas ederse gizlenecek. Zaten A tuşuna ve normal tıklandığında da nesneyi gösterecekti. If yapısı aynı. Hem x hem y koordinatında. Ve diğer nesnelerde de ikinci if yapıları aynı. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi temas etti, kayboldu. Evet, üçü de kayboldu. Tekrardan çalıştıralım. Evet, kayboldu. Temas sağlandı, kayboldu. Açık mavide temas sağlanmıyor. Şöyle yapabiliriz. Kediye mouse hareketi, yani mouse'la kediyi hareket ettirerek hem temastan kaçınabiliriz ya da açık maviyi de kendi hamlemizle kaybedebiliriz. Durduralım. Evet, durdurduk, şimdi bakalım. Kedi nesnesi kısmına ihtiyacımız var. Buraya kod yazacağız. Boşluk diğer nesnelerde yoktu zaten. Evet, boşluk tuşuna kodumuzu yazabiliriz. Evet, boşluk tuşuna tıklandığında sürekli olarak kedi, evet, sürekli olarak kedi mouse pointer diyoruz. Go to mouse pointer, yani fare işaretleyicisine git diyoruz. Çalıştıralım daha net anlamamız için. Evet, şu anda pardon, boşluk tuşuna daha tıklamadık. Bir saniye. Evet, getirdik kediyi.
Bakın şu an herhangi bir temas yok. Yatay eksende gidiyorlar. Temasta bakın hepsini kaybettik. Evet, mouse pointer'ımız açık. Tamam, şu an temas sağlanmıyor. Çok iyi. Bakın temastan kaçınabiliyoruz bu şekilde. Evet, bu da kayboldu. Sıfırdan başlatalım. Şu an bakın üçü de ekranda. Evet, gördüğünüz gibi üçüne de çarpmamaya çalışıyorum. Oyunda biraz zor bakın. Evet. Gerçekten eğlenceli bir oyun ortaya çıktı. <laughs> Evet, bir tanesini yuttuk. Bunu da yutalım. Evet, bitirelim. Bunu da yutalım. Bu şekilde. Evet, eğlenceli oyun bence. Son kez deneyelim oyun kodlarımızı. Bakın if yapısını ilk derste zaten anlatmıştık diğer yapıları. Burada da ikinci if'te eğer temas varsa gizlen diyoruz. Bu kadar. Kedi kısmına da go to mouse pointer, yani boşluk tuşuna tıklandığında nereye gidiyoruz? Mouse işaretleyicisine gidiyoruz. Şöyle yapabiliriz. Bu forever'ı buraya eklersek ne olur? Ona bir bakalım. When space'i boşluğa çıkartırsak eğer ihtiyaç duymamak için. Tıklayalım önce bir. Evet, şu an devam ediyor. Evet, şu an 3 tane dairede hareket halinde. E tuşuna tıklarsak kedi gelecektir.
Evet, şu anda çarpmaktan kaçınıyoruz. Evet, epey zor oldu bu sefer. Tamam, evet, maalesef iki tanesine çarptık. Şimdi bir tanesinden kaçınmak daha kolay, evet. Bir dahaki derste bu oyunu biraz daha geliştirip puanına endeksleyebiliriz. Evet, bunu da yutalım da tekrardan başlasın. Evet. Bakalım. Evet, şu an 3 dairede hareket halinde görüyorsunuz. Bakalım ne kadar uzun süre kaçabileceğiz. Evet, maviden kaçınamadık, doğru. Tekrardan başlatalım. Evet, oyunumuz bu şekilde. Bence eğlenceli oldu. Tabii siz de daha da geliştirebilirsiniz. Kod yapısına şimdi geleceğim. SS almanız için bunu da yutalım. Tamam. Bakın, kedi kısmına yazdığımız kod şu. E tuşuna tıkladığında hem kediyi göstersin hem de fare işaretleyicisine gitsin. F tuşuna tıklandığında gizlensin. Bunu iptal etmiştik. Evet, diğer 3 nesne de aynı. A tuşuna tıklandığında ilk nesne için, evet, nesneyi gösteriyor. Dörder dörder arttırıyor. En tepeye 140 noktasını geçince de y ekseninde eksi 350'ye geri gönderiyor. Kedi nesnesine tıklanınca da gizlenme komutu. Aynısı burada var. Sadece x olarak değişiyor ve burada 6 adım. Biraz daha hızlanması için 6 adım dedik.
Bu da ilk nesnenin aynı kodları 4 ve 5 adım. X koordinatında 6 yerine 5 adım eklemiş. Y koordinatında 4'er 4'er artıyor. Aynı mantık. Kedi nesnesine tıklanırsa, kedi nesnesine çarparsa nesne gizlensin. Daire nesnesi gizlensin. Üçüncüsü de aynı mantık zaten. Evet. Gençler, bugünkü dersimiz böyleydi. Çalışır halde bırakalım. Hareketli nesneler kediye çarpınca kaybolması mantığını işlemiştik. İlk ders yarım kalmıştı. Bu ikinci ders olarak geçecek. İnşallah faydalı olmuştur size yazılım becerisi kazandırması açısından. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler.